Merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten çok hassas bir denge üzerine kurulu. Hani tıpkı bir ilacın dozu gibi. Fazlası zehir olabilir, azı da hiçbir işe yaramaz. İşte biz de bugün kader ve irade arasındaki bu incecik çizgide sebeplerin rolünü anlamaya çalışacağız. Hadi gelin bu meselenin derinliklerine birlikte inelim.
Konuya tam da kalbinden bir soruyla başlamak istiyorum. İlaçla zehri birbirinden ayıran şey nedir? Bir düşünün. Bu sorunun cevabı var ya, aslında bütün konumuzun da bir özeti gibi.
Evet, tek bir kelime: dozaj. Bakın bu ne kadar basit ama bir o kadar da derin bir cevap, değil mi? Bu sadece tıp için geçerli değil. İnanç dünyasında da her şey dengeyle, doğru bakış açısıyla ilgili. Sebeplere nasıl yaklaştığımız onları ya hayatımız için şifalı bir ilaca ya da maneviyatımız için tehlikeli bir zehre dönüştürebilir.
Peki, madem öyle, hadi konuya dalalım. Teolojideki temel sorulardan biri şu. Eğer her şeyi yaratan ve yöneten mutlak güç sahibi Allah ise, bizim şu dünyada gördüğümüz sebep-sonuç ilişkilerinin, yani ektiğimiz tohumun yeşermesinin, ilacın iyi gelmesinin rolü ne? İşte bu soru tarih boyunca insanları iki zıt kutba savurmuş.
Bakın, işte bu iki aşırı görüşün de vardığı yerler oldukça sorunlu. Bir tarafta Cebriye var, onlar diyor ki sebepler diye bir şey yok, hepsi bir göz yanılsaması. Bu da insanı nereye götürüyor? Tam bir pasifliğe, sorumluluk almayan bir kaderciliğe. Diğer tarafta ise Mutezile var. Onlar da sebeplere o kadar çok güç veriyorlar ki neredeyse onları ilahlaştırıyorlar. Bu da Allah'ın mutlak gücünü sınırlama gibi çok tehlikeli bir kapı aralıyor.
İşte bu söz durumu ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Genelde hep böyle olur zaten. Bir aşırılık, tepki olarak tam zıttı olan başka bir aşırılığı doğurur. Yani sebeplere tapanları görenler, aman biz o hataya düşmeyelim derken, hop tam tersi istikametteki sebepleri tamamen inkar etme çukuruna düşüverirler. Peki bu iki uçurumun arasında güvenli bir yol yok mu?
Elbette var. Şimdi bu gerilimi ortadan kaldıran ve o hassas dengeyi kuran ehli sünnetin bakış açısına, yani orta yolun bilgeliğine odaklanacağız. Bu yaklaşım ne sebepleri ilahlaştırıyor ne de onları tamamen çöpe atıyor.
Buradaki kilit nokta şu. Orta yol sebepleri kabul ediyor, onlara saygı duyuyor ama onlara yaratıcı bir güç vermiyor. Şöyle düşünün, usta bir piyanist ve piyanosu. Sesi çıkaran piyano mu, piyanist mi? Elbette piyanist ama piyano olmadan da o ses çıkmaz. Biz piyanoya saygı duyarız, akordunu yaparız, bakımını yaparız ama müziğin dehasını ve gücünü her zaman piyaniste veririz, değil mi? İşte sebepler de o piyano gibi. Bu konsept biraz soyut kalmış olabilir biliyorum. Gelin bunu günlük hayattan birkaç çarpıcı örnekle somutlaştıralım. Bakın bu örnekler aslında var kabul ettiğimiz ne kadar çok şeyin gerçekliğinin bizim onlara verdiğimiz anlama dayandığını gösterecek.
Mesela sağ ve sol. Her gün kullanıyoruz değil mi? Ama bir düşünün, bunların kendi başına bir gerçekliği var mı? Yok. Bana göre sağ olan, dönüp karşıma geçseniz size göre sol olur. Yani tamamen bize göre varlar. Ama onlarsız da adres tarif edemeyiz, yolumuzu bulamayız. İşte sebepler de böyledir. Gereklidirler ama hakiki fail değillerdir. Ya da sayıları düşünün. Bütün bilim, teknoloji bunların üzerine kurulu. Ama 9 rakamının 3'ten büyük olması tamamen bizim aramızdaki bir anlaşma, bir kabul. Kağıda çizilmiş bir sembolden ibaret. Kendi başına bir gücü yok. Ama onlarsız ne bilim yapabiliriz ne de mühendislik. Sebepler de işte bu sayılar gibi. Gücü gösteren ama gücün kendisi olmayan semboller. Bu örnek favorilerimden biri. Çok net çünkü. Termometreye bakıyorsunuz, 100 derece yazıyor. O 100 yazısı elinizi yakar mı? Hayır. Sadece size suyun kaynadığı haberini verir. Suyun kaynamasına sebep olan o yazı değil. İşte sebepler de tam olarak bu işi yapıyor. Sonucu haber veriyorlar ama sonucun kaynağı kendileri değiller.
Gelelim daha modern bir örneğe. MR cihazı. İnanılmaz bir teknoloji, vücudun içini haritalandırıyor. Peki biz bu muhteşem iş için o metal yığınını mı alkışlıyoruz yoksa onu tasarlayan, o aklı ortaya koyan mühendisi mi? Tabii ki mühendisi. Sebepler de işte o cihaz gibidir. Asıl sanatkarın sanatını bize gösteren birer araçtan ibaret.
Tamam, buraya kadar anlaştık diyelim. Ama o zaman akla şu kaçınılmaz soru geliyor. Madem asıl işi yapan sebepler değil, Allah neden bu perde sistemini kurmuş? Neden her şeyi küt diye aracısız doğrudan yapmıyor? İşte bunun hem onun azametiyle hem de bize olan merhametiyle ilgili iki tane çok derin sebebi var.
İşte bu sebepler perdesinin iki muazzam hikmeti var. Birincisi onun haşmeti, azameti. Kudreti o kadar büyük ki tıpkı yüksek voltajlı elektrik gibi bir transformatör olmadan bize ulaşsa buna dayanamayız, yanarız. İkincisi ise inanın onun merhameti. Başımıza gelen sıkıntılarda öfkemizi, şikayetimizi yönelteceğimiz bir sebep koyuyor önümüze. Bu sayede o şikayet okları doğrudan ona gitmiyor ve bizi büyük bir hatadan korumuş oluyor.
Peki, bütün bu konuştuğumuz derin teolojik meselelerin bizim günlük hayatımızdaki karşılığı ne? Yani sabah uyandığımızda bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? İşte şimdi işin en pratik, en can alıcı kısmına geliyoruz. Bu dengeyi hayatımıza nasıl uygulayacağız? Bakın bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Mesela hastalık durumu. Bir uçta ne var? Aman Allah şifa verir deyip doktora gitmemek. Bu, sebepleri hiçe saymaktır ve dünyevi bir hüsrana yol açar. Diğer uçta ne var? Beni doktor iyileştirdi deyip şifayı vereni tamamen unutmak. Bu da sebebe tapmaktır, manevi bir hüsrana götürür. Peki dengeli yol, o orta yol ne diyor? Diyor ki, sen sebeplere sarıl, doktoruna git, ilacını al ama kalbinle bil ki şifayı verecek olan sadece Allah'tır. Tarlanı süreceksin, tohumunu ekeceksin ama ürünü Allah'tan bekleyeceksin.
Ve gelin şu derin sözle bitirelim. Sebepler dünyası aslında Allah'ın kudret elinin önündeki bir perdedir. Onun hem sonsuz büyüklüğünü gizleyen hem de bize merhametini ve sanatını gösteren bir perde. İşte bu dengeyi anlamak belki de hem bu dünyada hem de ötesinde aradığımız o iç huzurun ta kendisidir.